Ya kahvaltılık sos yapacağım. Menemenlik yapacağım.
Malzeme aldım, götüremiyorum o yüzden.
Kaç kilo aldınız böyle?
Vallahi yirmi kilo aldım.
Niçin bu domatesler?
Konserve.
Konserve zamanı geldi, hazırlıklar çoktan başladı ama dikkat, çünkü yanlış yapılan konserve ölüme bile götürebilir.
Çünkü bizim Clostridium botulinum dediğimiz bir bakteri var ve bunun ürettiği toksin dünyada bilinen en zehirli toksindir.
İşte o zehirli toksin domates gibi asidi düşük konservelerde daha çok ürüyor.
Bir gramı bir milyon kişi öldürebilecek güçte bir toksin.
Küf gibi bir şey değil, bakınca göremiyorsunuz. Şayet içinde o bakteri varsa tadından, kokusundan da anlayamıyorsunuz. İşte bu nedenle tehlike büyük, dikkat etmek hayati önemde.
Sindirim sisteminde ve nefes alma sisteminde sorunlar olabilir ve nefes alma sistemi kilitlendiği için e, maalesef ölümle bile sonuçlanabilecek vakalar olabilir.
Peki bu bakteriden korunmak mümkün mü?
İçine limon da katıyorum, sirke de koyuyorum. Bakteri olmasın diye.
İyi bir konserve yapmak için ilk önce domatesleri iyi seçmek gerekiyor.
Meyve, sebze, bunlarda zaten bir küflenme bozulumu olmamış olması gerekiyor.
En önemlisi de konserveyi iyi kaynatmak gerekiyor.
Bunlar için aslında uygun cihazlar var. Basınçlı konserve tenceresi dediğimiz cihazlar.
Kaynatıyorum. Kaynatmasına kapakları da kaynatıyorum vakumlansın diye.
Yüksek ısıyla birlikte son bir tedbir daha var.
Eğer sebzeli bir şey yapıyorsak asitliğini yükseltmemiz lazım. İçine bol limon, sirke koymamız gerekiyor.
Aa, ben öyle yapmıyordum. Yani bunu öğrendiğim iyi oldu.